Evet, hoş geldiniz. WTF'in bu haftaki görüşmesinde MCT danışmanlarından ben Tuğan Gökçe Oğun, Doktor Aybil Göker'le birlikteyiz. Doktor Aybil Göker, Habitus Research'ün, Habitus Araştırma ve Danışmanlık Şirketi'nin ve aynı zamanda da Habitus Sosyal Etki Derneği'nin kurucusu. Hoş geldin Aybil.
Hoş bulduk Tuğan, merhaba. <laughs>
Merhabalar. Bu merhaba, hadi ben Türkiye'deyim, İzmir sınırları içerisindeyim. Sen neredesin Aybil?
Ben Orlando, Florida'dayım şu anda.
Saat kaç şu anda orada?
Bir dakika bakıyorum. 10.32 sabah. Yani makul bir <laughs>
Harika. Makul bir saatte ama galiba WTF'in en uzun mesafeli görüşmelerinden, sohbetlerinden bir tanesi olacak. Aybil'le konuklarımız, bizi izleyenler için kısa bir bilgi. Aybil'le bir süredir amaç üzerine konuşuyoruz. WTF kapsamında da madem geleceğe dürbünümüzü uzatmış vaziyetteyiz, gelecek söz konusu olunca biz de amaç konusu altında konuklarımızla sohbet ediyoruz. En azından ben konuklarımla amaç odaklı olarak konuşur vaziyetteyim. Daha önce Didem Duru'yla görüşmüştük. Aybil'le de antropolog şapkasıyla, antropolog gözlüğünden amaca bakacağız. Aybil, benim bu konuda derdim var biliyorsun. <laughs> Amaç dediğim, ya amaç konusu çok popüler sanki. Yani sanki daha önceden insanlık tarihinde hiç amaç bu kadar gündeme gelmemişçesine amaç odaklılık, amaç odaklı hayat, kurumlar için, bireyler için, toplumlar için amacın sürekli olarak yeri ve rolünü konuşuyoruz da bu kadar gündemde, bu kadar akışta olan bir kavram acaba senin gözünden, senin şapkandan ne anlam ifade ediyor? Hem Aybil Göker'i şöyle kısaca bir tanıdıktan sonra da onunla bağlantılandırarak bunu senden bir duymak, dinlemek istiyorum açıkçası.
Tabii. Ben aslında akademik geçmişi olan bir insanım. Boğaziçi Sosyoloji'den sonra London School of Economics'te antropoloji master yaptım. Akabinde University College of London'da gene antropoloji doktorası yaptım. Akademisyenliğe devam ederken daha sonra 2012'de hem kurucu ortağımız olan Alper Göker hem de kardeşim olan <laughs> Alper Göker'le Habitus araştırmayı kurduk. Şimdi burayı böyle kısaca geçmiş olalım. Daha sonra istersen gelebiliriz. Şimdi aslında Antropolojik araştırmalarda bizim baktığımız temel mesele insan. Çünkü antropoloji bir insan bilimidir. Ama psikoloji gibi insanın duygularına direkt olarak değil, bir kültürel bağlam içerisinde, yaşadığı çevre içerisinde nasıl dönüştüğüne, neler yaşadığını anlamaya çalışırız en basitinden. Bunun için de baktığımız belli kurumlar vardır. Yani bu en temel antropoloji dersi gibi olacak ama siyasi antropolojiye bakarız, ekonomik antropolojiye bakarız, din antropolojisine bakarız, aile, evlilik, akrabalık ve işte gender'a bakarız. Bütün bunların etkileşiminin üstünden bir insan gündelik yaşamını <clears throat> çok pardon, nasıl kurgular, kurgulayabilir mi o toplumun dinamikleri içerisinde ona bakarız. Böyle baktığımızda da aslında amaç bizim çalışma alanlarımıza direkt olarak girmez ama biz uzaklardan gelerek o insanın amacını, o toplumun amacını, o kültürün amacını anlamaya çalışırız.
Bu ne fayda sağlar peki? Yani bunu bilmemiz bizim için nasıl bir fayda sağlar? O bir insanın, o toplumun, o kültür içerisinde o kültürü paylaşan bireylerin amacını antropoloji gözlüğüyle baktığımızda bilmemiz bize ne fayda sağlar?
Çok şey, çok şey. Neyi neden yaptığımızı anlarız.
Hı hı.
Neden sorusunun cevabıyla meşguldür. Ne sorusuyla elbette o daha kolay.
Hı hı.
Ne olduğuna bakabilirsiniz, gözlemleyebilirsiniz ama neyi neden yaptığını anlayabilmek için insanların hayatlarına dahil olup onlarla zaman geçirmek gerekir.
Hı hı. Hı hı.
Yani gerçek bir antropolojik araştırma, bir master, bir doktora en azından 4 mevsimi yaşamanız gerekir.
Hı hı.
O grupla, kimle çalışıyorsanız.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla insanların şudur, her zaman çok hikaye anlatamayabiliriz.
Hı hı.
Herkes aynı kapasitede hikaye anlatamayabilir, hikayelendiremeyebilir. O noktada işte bu katılımcı gözlemle dahil olarak orada agresif sorular sormayarak işin gerçekten doğal akışında nasıl olduğunu anlamaya çalışır antropoloji.
Hı hı.
O yüzden de çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Tabii ki ben hem bunun akademik anlamda savunucusuyum, hem de tabii ki iş anlamında.
Bu antropolojiyi anlamamız bakımından aslında çok değerli ve net bir tanım oldu. Fakat seni dinledikçe de şunu düşünmeden de edemiyorum. O zaman biz nasıl oluyor da bu kadar rahat bir şekilde sanki herkes için eşit bir amaç olabilircesine sürekli aynı bandı, aynı plağı çevirir vaziyetteyiz? Yani sanki herkes amaç odaklılıktan, bir amaca sahip olmaktan aynı şeyi anlarmış gibi davranıyor ama benim şöyle bir sıkıntım var, özellikle eğitimlerde ya da danışmanlarımla paylaştığımda yaptığın işi neden yapıyorsun diye sorduğum zaman böyle bir uzaklara dalıp bir gitme hali ve hani eğer vazgeçersen bir sonraki konuya geçebiliriz gibi bir durum yaşıyoruz.
<chuckles> <chuckles>
Peki madem bu kadar konuşuluyor da ama bireysel seviyede bu kadar cevabı verilmez bir seviyede. Neler olup bitiyor peki? Neden biz amacı bir türlü çözemez haldeyiz ama bu kadar çok konuşur haldeyiz?
Çünkü çok lezzetli bir konu. Yani çok lezzetli bir konu. Herkes bir yerinden çekebilir. Herkesin kendine göre belli amaçları olabilir, olmayabilir. Amacı olmayan bir insanla konuştuğunuz zaman, ki ne demek amacı olmayan bir insan? Orada aslında biraz hayallere girmek istiyorum ama şu anlık bir kenara park edelim onu. O lezzetinden dolayı hem felsefi tarafı çok kuvvetli, hem spiritüel tarafı çok kuvvetli, hem ulus devlet tarafı çok kuvvetli, aile tarafı çok kuvvetli. Anlatabiliyor muyum? Yani böyle her alan hayatımızın içerisine, yani hayatın içine doğduğumuz, bize dokunan, bizi şekillendiren her alanın belli bir tırnak içinde amacı var. Aslında ben bunu amaçtan ziyade birazcık ideoloji de katmak istiyorum. Çünkü işte bu ideolojik doğrular, varsayımlar, kurgular üzerinden biz aslında bir şekilde farkında olmadan belli amaçları kendimize niyet ediyoruz ve o yolda hedefler koyuyoruz amaca ulaşabilmek için. Belli yollar.
O zaman aslında biraz da o zaman özellikle bu kadar gündemde, bu kadar döngüde olduğundan yola çıkarak da sanki amaçtan konuşmak ya da bir amaç sahibi olduğunu vurguluyor olmak bir nevi apolet takmak gibi bir şey. Yani rütbemizi gösteriyor, kim olduğumuzu gösteriyor, değil mi?
Aynen öyle. Gereklilik haline sokulmuş olan bir kavram.
Hı hı. Hı.
Ve korkuyoruz. Şundan da korkuyoruz. Yani bir düşünce şeklinin dışına çıkmaktan da korkuyoruz. Şimdi amaç daha böyle hedef odaklılık ki ben öyle biriyim bu arada.
Hı hı. Hı hı.
Ama bir taraftan da o sıkıntılı ya da sıkıntılı demeyeyim ama o kadar yapısal, kurgulanmış bir düzen üzerinde giderek adım adım şimdi step bu, bundan sonra bunu yapacaksın falan filan gibi işlemiyor ya hayat. Ama o işliyormuşçasına bizim bir kendimize bir düzen getirebilme çabamız var.
Hı hı.
Muhakkak yani ebeveyn olduğum için yani çocuklarımın üstünde de eminim ki ben bunun baskısını kuruyorum.
Hı hı.
Her ne kadar böyle düşünmeyi istemesem de. Çünkü güvenli...
Peki, yani orada şeyi merak ediyorum, sözünü balla keseceğim.
Güven.
Şimdi diyorsun ki ben hedef odaklıyım, ben amaç odaklıyım ve çocuklarımı da belki de o yönde ilerliyor. O zaman senden şunu duyuyorum aslında. Yani bir amaç net olarak telaffuz edilebiliyor, bir amaç tanımlanabiliyor ve amaca yaklaşılıp ya da uzak kalındığına dair bir ölçümleme var.
Aynen.
Benim merak ettiğim, amaçtan bu kadar bahsedilmesine rağmen amaç nedir diye sorulduğunda onun tam olarak tanımlanamıyor olması.
İşte çünkü bireysel, okey, bir birey olarak düşünün ki kendinizi ama antropoloji tam birey olarak bakmaz.
Hı hı.
Onun bir Kültürel kodlar, kültürel değerler üstünden etkileşerek biz ne haldeysek o haldeyiz ve bu da sabit de değildir. Yani biz bugün böyle düşünüyor olabiliriz, yarın bir başka memlekete göç edebiliriz.
Hı hı.
Orada başka türlü bir hal alabiliriz.
Hı hı.
Başka başımıza başka olaylar gelebilir, başka birileriyle karşılaşabiliriz, tesadüfler olabilir ya da tevafuklar.
Hı hı.
Bunların üstünden de biz tekrardan şekillenebiliriz.
Hı hı.
Amaçlarımız da değişebilir. Yani dolayısıyla bunların hiçbiri böyle çok mermere yazılmış, asla değişmeyecek meseleler gibi bakmamak gerekiyor. Ama benim şahsi fikrim bütün bunların içerisinde dertlendiğimiz meseleler olursa eğer, o dertlendiğimiz meselelerin üstüne bir hayat geliştirmek ya da bir yol haritası çizmek niyetinde olabiliriz. Burada şunu bir altını çizmek istiyorum. Dertlendiğimiz meseleler derken bu kişisellik değil sadece, kişisel meseleler değil.
Hı hı.
İçinde yaşadığınız kültürün size gösterdiği, gösteremediği meselelere de siz dertlenebilirsiniz. Ve bunun üstüne bir çözüm yaratabilmek için kendinizce bir yol izleyebilirsiniz.
O zaman aslında dertlenmeyi vurguladın. Kendin de bir açıklamasını getirdin ben sormadan. Peki o zaman dertlenme bana bir amaç duygusu veriyorken ben dertsiz bir insanım. Dert arıyorum, dert bulamıyorum. O zaman da içten gelen, içten yanmalı bir durum değilse sanki samimiyet duygusuna mı geliyoruz biraz? Hani bir şekilde bir derdim olması lazım diyerek dert keşfetme halimi yoksa içeriden özgün bir dert olması mı? O bir şekilde dışarıya yansıyor. Bana sanki biraz samimiyetin sınırlarına doğru geliyor ve o kapıdan girip bir bakmamız gerekiyormuş gibi geliyor.
Doğru. Bir taraftan da şunu da eklemek istiyorum. Bakabilme ve görebilme yetisi diye bir mesele var.
Hmm.
Ama o gene o sıkıntılı şeyin içerisinden kültürel yapı, toplumsal yapı, öğretiler, değerler, tırnak içinde gelenekler, bütün bunların da çok blokajlar, çok bariyerler yarattığını ve başka türlü bakmamıza da sebep olduğunu kenara koyarak
Hı hı.
o görebilme meselesine geldiğiniz zaman, yani görebiliyorsanız etrafınızda olup biteni, harekete geçmek daha motivasyon gerektiren bir şeydir. Daha içselleştirilmiş bir şeydir.
Hı hı.
İçselleştirebilmek için de hem görebilmek lazım, göremediğinin keşfine varmak lazım, farkında olabilmek lazım. Bunlar böyle süreçler. Ama bütün bunlar dediğim gibi <laughs>
Of, of, of kavramlara bak. Görebilmek lazım.
neler
Farkına varmak lazım. O açıyı keşfetmek lazım. Ya ben bunu tek başıma yapamıyorum. Şu anda bizi dinleyenler ve izleyenlerin aklında bunlar böyle pop-up ediyor olabilir.
Ama şöyle
Nasıl olacak? Kim bana yardımcı olacak burada? Nereden ilham alacağım? Nasıl olacak?
konuşarak, etkileşerek, dinleyerek, anlatarak, Anlattığınız zaman karşınızdaki size eğer dinliyorsa, size bir şey soruyorsa sinirlenerek veya kabul ederek.
Hı hı.
Yani daha işte hakikaten bedensel ve duygusal bir aksiyona geçerek biz daha farklı farklı görmeye başlayabiliriz diye düşünüyorum. Bunun bir <laughs>
Antropolojinin, biz şimdi burada tabii çok bireysel perspektiften bakarak ben bir takım soruları da soruyorum.
Tabii.
Ama antropoloji daha bütünü görüyor. Kurumsal seviyede, toplumsal seviyede. Aslında bizim gibi toplumlarda da bir lider arayışı, yön gösterici, bir rehber olması çok önemli. Bu ister bir birey olsun, ister bir kurum olsun. Siz kurumlarla çok yoğun olarak çalışıyorsunuz. Habitus Research olarak da.
Doğru.
Ve kurumların çoğunun da hedef odaklılık niyetiyle size geldiğinden eminim. Bunu keşfetme yolunda. Neler görüyorsunuz, neler yaşıyorsunuz? Senin bu konudaki yorumlarını merak ediyorum.
Ben firmaların bir geri adım atıp bir sakinleşmesi gerektiğini düşünüyorum.
Hı.
Çünkü özellikle <clears throat> her ne kadar hani Covid bize bir şeyler yaşattıysa, yaşadıklarımızdan bir takım şeyler aklımızda kalsa da biz bunları unutacağız. Çünkü unutarak yaşayabiliriz ancak. Bu da bir gerçek. Fakat başka bir şeylerden de bahsedildiği artık çok aşikar. Yani işte hani purposeful brand dediğimiz, yani bir an, bir sebebi, bir amacı olan marka olmak, bugünden yarına birkaç araştırma yapalım, oraya buraya biraz strateji serpiştirelim, etrafa da bunun reklamını yapalım diye olmaz.
Hı.
Çünkü bu mesela bireysel boyutta veya antropolojik boyutta bahsettiğimizde bile hani bunun bir aslında journey, bunun bir hikaye, bunun bir süreç olduğunu söylüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Koskoca marka bunu bir günden ertesi güne yapamayacaktır.
Hı hı.
Dolayısıyla önce bir sakin, artı yapabileceklerini ve yapamayacaklarının çok net olarak farkına varması, daha sonrasında da gerçekten mesela bizim gibi şirketlerle, antropologlarla, sosyal bilimcilerle gerçekten birebir de çalışmaları. Bunu neden söylüyorum? Burada Habitus'un reklamını falan yapmak için değil, zaten ondan sonra başka bir şey eklemek istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü sosyal bilimcinin bakması, hani daha evvelden söylediğim görebilmek, bakabilmek, konuşabilmek, itişebilmek, etkileşimde olabilmek, bunları yapan insanlarla çalışabilirlerse gerçekten baktıkları yer işte çevre, ama çevre dediğinizde çok anlamsız, çok samimiyetsiz, çevreyi kurtarıyoruz, çevre dostu.
Hı.
Ama yani zaten kimyevi ürünler çıkartıyorsun. Yani bunu olmuyor, bu olmuyor. Dolayısıyla orada çevrenin etrafı, çevrenin merkezi ve onun çeperinde neler var? Bütün bunları anlaması için o sosyal bilimcilerle çalışarak biraz daha uzun vadeli, biraz daha sabırlı aksiyon alınması lazım. Bir. İkincisi, bence her şeyden önce, mesela senin o söylediğin çalışanlara yönelttiğin soruda kişilerin uzaklara bakması çok normal. Çünkü kurumların en büyük vazifesi bana kalırsa kendi evvela içerideki çalışan birebirdeki arkadaşlarıyla Aynı konuları konuşabiliyorlar mı? Onlar yapılanlardan bu kadar etkilenebiliyor mu? Önce oraya bakmak lazım.
Hı hı.
Yani içeride o hani kurumsal dünyanın plaza dünyasında bile olsan yine de yapılacak olan tırnak içinde bir sosyal sorumluluk projesini herkesin bilebiliyor olması lazım. Ve herkesin buna dahil olması lazım. Bunlar tabii büyük değişimleri getirecek şeyler. Yani çok hiyerarşik yapılardan daha yatay hiyerarşiler, daha yatay düşünceler. Bütün bunların hepsinin bir arada bir günde çözülmesi mümkün değil. Ama buna bilebilirler.
Mümkün değil.
Ki o zaman gençler de işe dahil olabilir. O zaman uzaklara bakmaktan birazcık daha vazgeçebilirler zamanla.
Uzaklara baksınlar ama gördüklerinin bilincinde olarak baksınlar <laughs> tabii. Yani yoksa karşısındaki soruyu soran kişinin ortadan kaybolması isteğiyle değil.
<chuckles> <laughs>
Burada yani belki de vazgeçer de başka bir soru sorar niyetiyle değil. Çevre dedin biraz önce, o çok dikkatimi çekti. Bu benim de yine üzerine üzerine gittiğim bir konu. Çünkü çevre diyerek aslında insan olarak hani biz çevrenin neresindeyiz? İçinde miyiz? Dışında mıyız? Dışımızdaki bir kavram olarak yarattığımız zaman o zaman biz ve çevre gibi bir tanım devreye giriyor. Ve bir taraftan çevreyi kurtarma niyetini, çevreyi kurtarma amacını zikrederken diğer taraftan kendimizi sürekli çevre ve ben olarak da karşılıklı farklı kutuplara koyuyoruz. Burada tam bir sanki bakış açısı, bir paradigma değişimine ihtiyaç varmış gibi geliyor bana.
Ay, çok doğru ve çok imkansız geliyor bana.
<laughs>
<chuckles> Dürüst olmak. Çok güzel olacak.
Gidiyor muyuz yani? İnsanlık olarak gidiyoruz. Next mi diyor doğa bize? <laughs> Çevre ve çevreyi kapsayan ne varsa.
Valla işi birazcık hemen bir antropolojik tarafa geçeyim. İşte doğa ve kültür çatışması antropolojinin en sevdiği konulardan biriydi yıllar boyu. Daha sonrasında aslında hani doğanın nerede başlayıp nerede bittiğini kültür tanımlıyor.
Hı hı.
Ve bizim aslında doğaya hiçbir faydamız yok. Biz sadece zarar veren varlıklarız.
Hı hı.
Misafiriz ve bunun hiçbir şekilde bilincinde değiliz. Özellikle modernleşme, endüstrileşmeyle beraber çok rahatsımıza alıştık. Yani mümkün değil bundan uzak kalmak. Yani işte plastik kullanımından tut, hayatımızın kolaylaşması, işte seyahatlerimiz falan, bunlar bizim varoluşsal halimiz oldu. Ama burada neden vazgeçtiğimizin bilincinde olabilmemiz çok zor. Ve ben şuna da açıkçası çok itiraz ediyorum ve biraz da sinirleniyorum. Hatta kızım şimdi London School of Economics'e, o da master'a gidecek, Leyla. Ve Leyla da mesela şimdi bunu çalışmak istiyor, şunu çalışmak istiyor.
Hı hı.
Şirketlerin sorumluluğu daha çok bireysel sorumluluktan. Yani bizim üzerimizde olan baskıyı ben açıkçası çok kabul etmek istemiyorum. Yani ben kendimi kısıtlasam da, yapacaklarımı kısıtlasam da bunun herkesin aynı anda ya da büyük çoğunluğun yapabiliyor olması lazım.
Hı hı. Hı hı.
Bu da neye geliyor? O söylemlerin dediğin gibi ya da paradigmanın değişime çok açık ve gerçekten aksiyona yönelik değişimler yapabiliyor olması lazım. Biraz tepeden inme olması lazım.
Hı hı. Hı hı.
Yani mesela dedik ya amaç uğruna amaç nedir? Hani insan nasıl bir varlıktır? İnsan işte bütün bu ideolojik aygıtlardan, kurumlardan etkilenerek, etkileşimlenerek doğduğu birinci günden itibaren ölene kadar olan bir varlık olduğumuz için biz sosyal varlıklar olarak, dolayısıyla buradaki sorumluluk bireyin üstündeymişçesine hadi dünyayı kurtarıyoruz, toparlıyoruz, temizliyoruz denizlerimizi değil. Yani bunun sorumlularının sorumluluk alması gerekiyor.
Ama çok enteresan bir burada şey yok mu aslında, bir karşılıklılık, bir birbirine bağlantılılık, bir iç içe geçmişlik hali. Yani bu işte çok daha geniş bir tartışmada belki sistem düşüncesiyle de tanımlanmaya çalışılabilir ki bu aralar senin çok üzerine odaklandığını bildiğinde böyle bir kavram var.
Evet.
Entangledness diye tabir ediyoruz. Bunu nasıl Türkçe'ye çevirirsin? Yani bireyden kuruma, kurumdan topluma, toplumdan tekrar bireye bir karşılıklı besleyicilik olması. Çünkü benim eğer çalıştığım şirket ya da ürününü tükettiğim marka ya da işte mensubu olduğum ülke, vatandaşı olduğum ülkede genele baktığım zaman hele sosyal, kültürel ve ekonomik kapital de biraz kırmızı çizginin altında kalmaya başladıysa kendi haline bırakmak işten bile değil haliyle. O zaman o birbiriyle iç içelik, birbiriyle bağlantısallık nerede devreye giriyor? Nasıl devreye girmeli? Bireyden yukarıya, yukarıdan bireye.
Aslında şöyle bir şey, ben onunla ilgili bir yazı yazmıştım, bu Tangledness diye. O alakasız bir kitaptan aslında gördüm.
Hı hı.
O kavram sonra beni çok vurdu, şeyde vurdu.
En güzel fikirler alakasız kaynaklardan geliyor zaten.
Aynen. En sevdiğim, en alakasız yerlere bakmak lazım.
<chuckles> Kesinlikle, kesinlikle.
Gerçekten neye baktığını o zaman anlayıp, neye bakıyordum ben de tekrar hatırlamak için o çok doğru bir şey.
Hı hı.
Neyse o tangledness meselesi de şurada bana gerçek olarak hani kavramın yaşadığını hissettiren süreç Covid süreci oldu. Yani Covid sürecinde hepimiz o tangled dediğimiz işte biraz benim saçlarım gibi, yani böyle karman çorman.
Hı hı. <chuckles>
Birbirine yani hiç böyle düz bir şey değil, ayrışamıyor. Bir tanesinin bir yere gitmesi diğerlerinin oraya gideceği anlamına gelmiyor gibi. Fakat bunun bize yaşattığı şey çok komikti. Ben böyle bir 3 aylık global bir çalışma yaptım. Bunu her yerde anlatıyorum, tek çalışmam oymuş gibi ama o kadar etkilendim ki çünkü Nijeryalı mesela insanlarla konuşurken Pakistanlı kadınlarla aynı şeylerden bahsediyorlar ve herkes ilk başta Çin'de olan bir virüsün asla kendi ülkelerine geleceğini düşünmemişler.
Hı hı. Hı hı.
Ya da mesela Amerika'nın batısındaysa doğuya geleceğini düşünmemek. Biz bu kadar ufak mikro ölçekli hayatımıza bakıyoruz. Oysa ki bu mikro ölçekliliği biraz rahatsız ettiğiniz zaman çok daha büyük bir şeyin parçası olduğumuzu gördük. Ve bence kesin aynı şekilde de unuttuk. Aynı şekilde.
Aynı hızla, sanki aynı hızla da değil mi? Yani kapılarımıza kadar gelmesine rağmen görmezden gelirken bu biraz sanıyorum hayatta kalma güdüsüyle de bağlantılı. Yani kötü şeylerin olmayacağına dair bir inanca sahibiz. Fakat bir o kadar da işte ne oldu? Karbon salınımı biraz azaldı. Şehirlerde geyikler, vahşi hayvanlar koşmaya başladı. Dünya acaba doğasına mı dönüyor diye, kendi doğasına mı dönüyor diye umutlanırken aslında bunun çok yeterli olmadığını, işte birçok konferansı takip ediyoruz, Greta Thunberg'i takip ediyoruz, sürdürülebilir amaçlara yönelik kurumların, ülkelerin yaptıkları çalışmalara bakıyoruz ve sanki biraz önce söylediğin gibi umut çok fazla yokmuş gibi <laughs> gözüküyor. İşte bu da zaten bu soruları sık sık sormamıza neden olur vaziyette.
Bir de mesela şöyle bir not, yani bir de şey de meselesi var. Yani hayatta kalmak için bazı şeyleri unutmak zorundayız ama bizim unuttuğumuz şey bizim hayatta kalmamızı engelleyecek bir şey ve bu da inanılır bir şeydi. Yani aptallık olamaz, yani böyle bir aptallık olamaz. Duyarlılık oluşması da gene bir insanın tek başına yapabileceği bir şey değil. Hele ki böyle bir konuda.
Hı hı.
Çok çok beraber çalışılması lazım.
Kesinlikle.
Çok beraber aynı amaca yönelik gidilebiliyor olması lazım. O zaman tekrar geri dönersek bütün işte STK'ların, uluslararası firmaların, global çalışmaların, ülkelerin, kişilerin hepsinin aynı amaçları.
Hı hı.
Bu da çok kolay bir şey değil. Çünkü neoliberal ekonomide yaşadığımız için bunun mümkünatı çok fazla olmuyor. Yani bunu siyasiler tarafından da görüyorsun. İşte biri diyor ki ben...
Tabii burada liderlere ve bunu sahiplenecek, üstlenecek, bu bayraktarlığı yapacak rol modellere ihtiyaç arttığı gibi senle bu konuyu konuşmak istememin bir nedeni olarak da antropologlar, sosyologlar, filozoflar, psikologlar, onlara da çok ciddi rol düşüyor. Bildiğim kadarıyla da sen sadece antropolojiyi akademik veya ticari anlamda değil, şimdi artık sivil topluma da katkı sağlayacak bir boyutta da kullanır hale geldin. Son 5 dakikamıza girerken, bu zevkli sohbetin sonuna yaklaşırken senin bu konuda toplumsal olarak da yaratmak istediğin ve aslında biraz da amacım olarak da tabir ettiğin projeleri duymak isterim biraz.
Tamam. Evet. Evet. Ben sosyal bilimlere çok inanan bir akademisyenim. Yani öylesine antropoloji okumadım, öylesine sosyoloji okumadım. Akademik hayatımda da öğrencilerin nasıl geçtiğini, nasıl farklı, daha çok boyutlu bakabilen, daha lateral, yanal bakabilen gençler olarak yetiştiğini gördüm. Daha sonra iş hayatına girince, pazar araştırmalarına girince de firmaların gerçekten çok istifade ettiğini gördüm. Sonra dedim ki iki şey vardı. Sosyal bilimlerin saygınlığı Türkiye'de çok zayıf. Ama yapabilecekleri bir sosyal bilimcinin çok fazla. Katma değeri çok çok fazla. Sadece maddi olarak daha zengin olması değil, gerçekten çok fazla. O yüzden ben Habitus Sosyal Etki Derneği'ni ekip arkadaşlarımla, burada tabii ki ben değilim sadece, hep beraber her şeyi biz yapıyoruz. Onlarla beraber kurarken yapmak istediğimiz şey birazcık aslında Robin Hood'luktu. Hala o noktadayım ama oraya daha henüz <laughs> gelemedim. Mesela şirketlerin kendi sosyal sorumluluk projelerini Habitus Sosyal Etki Derneği üzerinden yaparlarken benim istediğim şey lokaldeki, yani İstanbul, İzmir, Ankara çok iyi üniversitelerden mezun gençler değil. Daha taşra, daha Anadolu'da harika gençlerimiz var. Ve onların kendi kültürünü benimseyebilmeleri, kendi kültürlerine bir daha farklı farklı bakabilmeleri için oralarda mesela sürdürülebilirlik çalışması yapılacaksa, atıyorum Karadeniz'de, Karadeniz antropolog gençlerin bu projelerde var olması. Böylelikle de CV'lerine saygınlığı yüksek bir çalışmada var olduklarını görmeleri, para kazanmaları ve böylelikle de daha fazla güvenli olmaları, bir noktada da aslında piyasaya daha fazla sosyal bilimciyi yetiştirebilmek istiyorum. Amacım
Sadece sosyal bilimcilerin muhteşem, yani tüylerimi her duyduğumda da böyle heyecanla diken diken ediyor ve sana da bunu samimiyetle, açıklıkla söylemiştim.
<laughs> Yolun başındayız ama
Yani beni de alın falan <laughs> diye böyle.
<laughs>
Bu çok umut veren bir şey çünkü sadece mesleki bir gelişime destek olmak anlamında değil, toplumda da değişimi, sürdürülebilirliği, amaç duygusunu bilinçli, net, anlaşılır şekilde ifade edecek insanların sayısında çoğalması diye de duyuyorum aynı zamanda bu projenin sonucundan çıkışından.
Doğrudur.
Ya yarım saat demiştik ya, nasıl geçti, bitti, gitti ve biz bu yarım saatte WTF yani Way to Future diye tabir ettiğimiz Kasım'daki insan kaynakları zirvemizin önceli olan her salı MCT danışmanlarının moderatörlüğünde değerli konuşmacılarımızla bir araya geldiğimiz rotanın, gidişatın bu durağında gelecek için amaçlar konusuna odaklandık ve sevgili Doktor Aybil Göker'le birlikte Habitus Research ve Habitus Sosyal Etki Derneği'nin kurucusu Aybil'le birlikte amaç konusuna biraz odaklandık.
Geçti mi? Ne oldu? <laughs>
Bireyden kuruma, kurumdan topluma, bütünsellik içerisinden samimiyetle amacı anlamanın ve amacı tanımlamanın ve bunun biraz da çok da kolay tanımlarla, yani X'lerle Y'lerle değil, biraz da sezgiselliği, bütünü görmeyi gerektirecek şekilde
<chuckles> <chuckles>
anlaşılmasının gerektiğinin altını çizdik ve burada bir noktalı virgül koyacağız zirveye kadarki dönem için ama bitirmeden önce Aybil, konuşmacılarımıza, WTF'de bizimle birlikte bu yolculuğa katılanlara bu konuyla ilgili bir mesajın olur mu?
Vallahi nasıl bir mesaj vereyim? Böyle ben son mesajları, kapanış mesajlarını pek beceremem.
<laughs>
Ama mühim olan şey gerçekten benim amacım nedir diye tek başına sormak yerine daha fazla gözlem yapmak, daha fazla etkileşimde bulunmak, daha çok konuşmak, daha çok tartışmak. Ancak böylelikle bir takım şeylerin farkındalığına varabiliriz diye düşünüyorum.
Harika. İlham almak için de son derece değerli bir kaynaktan duymak da ayrıca önemli.
<chuckles> Umarım. <chuckles>
Aybil, çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Orlando'ya, ailene selam ve sevgiler.
<chuckles>
Çalışmalarında da başarılar diliyorum.
<chuckles>
En yakın zamanda görüşmek üzere.
İnşallah görüşmek üzere.
Bu dilek aynı zamanda bizi dinleyenlere, bizi izleyenlere de görüşmek üzere önümüzdeki haftalarda.
Hoşça kal.
Hoşça kalın.